Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte annemle ikso iks oynayacağız. Hadi anne başla. Tamam. Bunda ben kazandım arkadaşlar.
Nasıl ya?
Bakın böyle düz oldu.
Evet doğru.
Şöyle. Evet.
Annem de kazandı ya ortaya.
Hayır. Oraya öyle olmadı. Tamam. Şimdi diğerine geçelim. Ben başlıyorum bu sefer.
Anne.
Sen başladın az önce çünkü. Anne, yap.
Anne. Ben ortaya yapsaydım daha iyi olurdu.
Hı. Şöyle yapayım o zaman ben de. O zaman nasıl? Heh. Evet. Yine bunda da ben kazanacağım. Evet.
Yok.
Şöyle çapraz geliyor. Yapamadım. Heh. Şimdi yine ben iki oldum. Annem sıfır. Şimdi diğerine geçiyoruz. Hadi. Bu sefer sen başlıyorsun anne. Bakalım ne yapacak annem.
Bunu ne zaman?
Yanlış çarpı yaptı az önce. Sonra yuvarlığa dönüştürdü. Tamam, bir şey olmaz. Şuraya bir çarpı yapalım o zaman. Tamam. O zaman ben de böyle. Ben ne yapabilirim? Yap anne. Biraz düşünüyor annem.
Hep sen kazandığın için.
Doğru. Şuraya şöyle bir yapalım. <laughs> Tamam. Buraya da bir çarpı. Olmuyor. Bunda beraber oldu. Şimdi diğerine geçiyoruz. Nasıl?
Bak.
Ha, aa, evet, hiç fark etmemişiz. Annem kazandı. Bu sefer de annem kazandı. iki bir. Şimdi diğerine geçiyoruz. Bu sefer ben başlıyorum. Böyle yapıyorum. Bakalım ne yapacaksın. Hmm, böyle yapıyorum. Tamam, o zaman böyle yapayım. Çarpı pek olmadı be. Tamam, ben de böyle yapayım anne. Evet, bunda da ben kazandım. Hadi bakalım.
Üç, iki.
üç bir.
Yani.
Evet, şimdi sen başlıyorsun anne.
Allah ucu gitti.
Ay uç mu kırıldı? Tamam, yuvarlak yapmış sayalım. Heh, tamamladım öyle. Hmm, şöyle yapalım ki oraya yapmasın. Hani çok uzun sürdü video. Şöyle yapalım. Şöyle. Çarpı yapalım. <laughs> Çarpı. Pek çarpı yapamıyorum. Evet. Bunda da beraber gitti. Şimdi son bir tane kaldı.
Daha iyi.
Onu da yapalım. Bunda ben başlıyorum. Hadi bakalım.
Bir tane o da yapacağım.
Yaptın mı? O zaman ben de şöyle yapalım. Hmm, şöyle yapayım.
Efsane.
Aa, annem kazandı. Tamam. Arkadaşlar bu oyun üç iki ben kazandım. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bir dahaki videomuzda görüşürüz.
Güzel.
Hoşçakalın.